Merhaba değerli katılımcılar. Birinci dersimizde müşteriyle iletişim konusu hakkında bilgi vermiştik. Bu dersimizde de emlak işlemleri konusunu işleyeceğiz. Emlak danışmanının yapması gereken temel emlak işlemleri, emlak araştırmak ve gayrmenkul sahibiyle sözleşme yapmaktır. Emlak danışmanı, araştırmayla sorumlu olduğu bölgedeki kiraya ya da satışa uygun emlakları tespit eder. Daha sonra emlak sahiplerine ulaşır ve onlarla sözleşme yapar. Sözleşme, iki ya da daha fazla kişi arasında yapılan, yasayla desteklenmiş olan anlaşmalardır. Taşınmaz malların satış sözleşmesinin resmi bir şekilde yapılması zorunludur. on sekiz yaşından küçük olanlar ve akıl sağlığı uygun olmayanlar yasal olarak sözleşme yapamaz. Sözleşmenin taraflarından biri sözleşmede belirtilen yükümlülüklerini yerine getirmezse karşı taraf mahkemeye başvurabilir. Emlak danışmanı sözleşme yapmazsa kendisine verilecek komisyon ücreti için hiçbir hak iddia edemez. Kiraya verilmesi gereken emlaklar için meslektaşlarla da bir komisyon sözleşmesi imzalanmalıdır. Sözleşmede kiralanacak emlakın tüm özellikleriyle emlak sahibine ilişkin gerekli bilgiler yer almalıdır. Emlak danışmanı araştırdığı ve sözleşme işlemlerini tamamladığı emlaklar için portföy oluşturmalıdır. Portföy, herhangi bir konudaki çalışmaların veya belgelerin bir araya getirildiği dosyadır. İyi hazırlanmış bir portföyde emlak danışmanı aradığı emlakla ilgili bilgilere kısa sürede ulaşır. Anlaşmalı portföy yönteminde gayrimenkulün satışını sadece mülk sahibi ya da anlaşma yaptığı emlak danışmanı gerçekleştirir. Emlak danışmanı gayrimenkulü sattığında mülk sahibi komisyonu öder. Anlaşmalı portföy yönteminin faydalarını şu şekilde sıralayabiliriz. Satma niyetinde samimi olan emlak sahipleriyle iş yapma imkanı sağlar. Satış gerçekleştiğinde komisyon alma durumu sözleşmeyle güvence altına alınır. Diğer emlak danışmanlarıyla paylaşıma girilebilir. Satış konusunda kararsız olan emlak sahipleri elenir. Çeşitli sahtekarlıkların önüne geçilir. İlan vermek kolaylaşır. Emlak danışmanı portföy oluşturmak için emlak sahibinden randevu alır. Randevusuna zamanında gider. Giyiminden emlak konusundaki bilgisine ve donanımına kadar her şeyiyle iyi hazırlanır. Yanına kartvizitini alır. Emlakla ilgili gerekli bilgileri alır. Emlakın bütün ölçülerini alır. Ekspertiz raporunu hazırlar. Emlakın satılabilir fiyatını belirler. Anlaşmalı portföy süresini altı ayla bir yıl arasında belirler. Emlağı en kısa sürede en iyi fiyata satar.
Sahibinden satışlarda karşılaşılan sorunlar şu şekilde sıralanabilir. Ciddi olmayan alıcılarla ya da satıcılarla muhatap olunur. Alıcı ya da satıcı konumundaki bireyler teknik yönlerini bilmedikleri için gereksiz yere para ve zaman harcarlar. Uzmanlardan kredi ya da finansman konularında danışmanlık alma imkanı yoktur. Yeterli sayıda alıcıya ya da satıcıya ulaşamazlar. Emlak danışmanıyla çalışmanın avantajları ise şöyledir. Satıcı ya da alıcı zamanını satış ya da alış işleri için harcamak zorunda kalmaz. Gereksiz harcama riski yoktur. Satıcı ya da alıcı pazarlık etmek zorunda kalmaz. Yeterli sayıda satıcıya ya da alıcıya ulaşılır. Uzmanlardan kredi ya da finansman konularında danışmanlık hizmetleri alınabilir. Emlak danışmanları müşteri kazanmak için müşteri memnuniyetinin oluşmasına önem vermelidir. Böylece aldığı hizmetten memnun olan müşteriler emlak danışmanını çevrelerine tavsiye eder. Bu da yeni müşterilerin kazanılması demektir. Bunun haricinde reklam verme gibi çalışmalar da yapılabilir. Reklam vermek, işletmenin saygınlığını sağlama, satış hedeflerini yükseltme, talebi artırma, gayrimenkulü görmeye ikna etme, firma imajını güçlendirme, müşteri alışkanlıklarını değiştirme, verilen hizmeti vurgulama gibi konularda firmaya avantaj sağlar. Emlak danışmanı emlakın satış sürecini şu şekilde yürütür. Alıcıyla görüşür, gezdirme planını tasarlar, emlağı gezdirir. Emlak danışmanı emlağı gezdirirken emlakın olduğu bölgedeki okul, sağlık kuruluşları, durak ve ulaşım bilgileriyle emlakın iç ve dış özelliklerini detaylı olarak anlatır. Alıcıyla anlaşmaya varır. Anlaşma sırasında komisyon indirimi yapabilir, kapora alabilir, kredi ve finansman konularında bilgi verebilir. Satışı gerçekleştirir. Emlak danışmanı alım ya da satışı sırasında yazılı ve kaporalı teklif almalıdır.